Epey bir emek harcandı. Kendisi çalışıldı. Ve gerçekten panorama bittiği zaman böyle biraz tarihle ilgilenen, böyle bizim gibi araştırmacılar çok şaşırdık. Çünkü e, müthiş detaylar e, bu panoramanın o küresinin içerisine aktarıldı. Şimdi size birkaç resim göstereceğim. Bursa'nın erken dönem Osmanlı mimarisine dair, olaylarına dair birkaç resim ama esas panorama yukarıda. Yukarıya çıkacağız şimdi. Ee, o alanda gerçekten çok güzel detayların olması Halil İnalcık'tan yardım alınması sayesinde oldu. Şimdi yukarıdaki odayı anlamamız için kısaca bir Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihini resimleriyle görmemiz gerekiyor. Bakınız burada ilk olarak Azerbaycan istikametinden buraya gelen Kayı boyunun e, büyük göçü anlatılıyor. Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i yaylak olarak kullanmaları üzerine Alaaddin Keykubat onlara bir yol göstermiş. Kayı boyu gelmeden önce burada Selçuklular vardı. Alaaddin Keykubat bir savaş esnasında Ertuğrul Gazi ona destek olunca bir teşekkür mahiyetinde dedi ki gidin e, siz yerleşin Söğüt'e. E, çünkü Laskaritlerle o esnada savaş halindeydi. E, İznik Laskaritleriyle merhabalar. E, hoş bulduk. Ve o desteği sebebiyle yurtluk bir bölge göstermiş. Bu sebeple de bir göç buradan görülüyor. Aşık Paşazade şöyle diyor. Moğollar Azerbaycan civarına müstevli olunca, yani o bölgeyi istila etmeye başlayınca Türk boylarını iteklemeye başladılar. İşte Batı Anadolu'ya doğru onlar bu şekilde kayıyorlar. Hemen şöyle hızlı hızlı fotoğraflarını görelim. Bakınız Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Gazi burada Şeyh Edebali ile konuşuyor. O dönemin maneviyat büyüğü, kanaat önderi, önemli bir kişi. Daha sonra onun kızıyla evlenecek. Burada Dursun Hatun ismindeki bir din adamının ilk defa Osman Gazi'nin e, beyliğini ilan ettiği kubbeyi verdiğini görüyoruz. Saltanat alameti olarak bir at, kılıç burada dikkat çekiyor. Hemen bugün bizim üzerinden geçtiğimiz Osman Gazi Köprüsü vardı ya. İzmit tarafından Yalova hattına geçerken Osman Gazi Köprüsü'nü geçiyoruz malumunuz. Osman Gazi Köprüsü'nün e, alttaki ayağında, Bursa tarafındaki ayağında işte tam bu noktada Bafeus Savaşı olmuş. Yıl bin üç yüz iki, Osmanlılar Bizans ordusunu yeniyor.
Bu Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihi olarak öneriliyor Halil İnalcık Hoca tarafından. Çok önemli bir savaştır. bin üç yüz ikide e, Bizans ordusu yenilince bu defa Bursa, Kestel, Tekfurluklar bir araya geliyor ve o Tekfurluklar e, Osmanlılarla Dimbos'ta karşılaşıyorlar. Bu da Bursa ile İnegöl arasında yol üzerindedir. Yine Osmanlılar galip geliyor ve bunun üzerine bütün bir Bursa kuşatma altına alınıyor. İşte bu Bursa kuşatması esnasında kaleyi alabilmek için yaptırılmış olan Balaban Bey Kalesi'nin üzerine Osman Gazi çıkıyor ve yirmi yıl boyunca kuşatmada bekledikten sonra artık yaşlanınca oğlu Orhan Gazi'ye bu meşhur vasiyetini bırakıyor. Oğul, beni şol gümüşlü kümbetin altına koyasın, bu kalayı sen fethedecek olursan. İşte bakın şurada gümüşlü kümbet olarak gösterdiği yer Yannis Prodromos Manastırı. Bazı kayıtlarda Sen Elia Manastırı olarak da geçiyor. İşte bu manastırın kubbesini gösterdi ve oraya oğlu Orhan Gazi babasının vefatının ardından yedi ay sonra şehri alınca naaşı taşıttı. Bursa'nın meşhur abdallarından bahsetmiştik bugün. İşte o abdallardan bir tanesi de Geyikli Baba'dır. Geyikler üzerinde Bursa'nın fethine destek olmuştur. Bursa'yı sol altta görebilirsiniz. Şehir bin üç yüz yirmi altı yılında fethediliyor. Burada şehre girişi görüyorsunuz. Orhan Gazi'nin şehre girişi esnasında kullandığı miğfer, gerçek miğferi. Nereden biliyoruz? Bakın bir replikası buraya getirilmiş olan e, miğferin orijinali Harbiye Müzesi'nde. Bu Osmanlı Devleti'nden günümüze ulaşmış en eski malzeme olarak e, biliniyor. Orijinali aynısı, birebir e, replikası yapıldı. Orijinali Harbiye Müzesi'nde. Dolayısıyla dikkat ederseniz başlıklarında hep bu miğferin örneklerini görebilirsiniz. Orhan Gazi ilmi faaliyetlere önem vermiş. Yaptırdığı İznik'teki Süleyman Paşa Medresesi'nde astronomi ve matematik konusunda önemli çalışmaları olan Davud-u Kayseri, aynı zamanda bir din büyüğü, onun e, çalışmalarını görüyorsunuz. Bakın güneşin karşısında ayın halleri, güneşin halleri, şey, dünyanın halleriyle ilgili bilgiler veriyor. Elinde bir usturlap var. Davud-u Kayseri önemli bir bilgin o dönemde. Orhan Gazi'den sonra yerine Sultan birinci Murat geçiyor, oğlu. Fakat Sultan birinci Murat birinci Kosova Savaşı'nda şehit ediliyor. İşte e, bir Sırplı tarafından savaş meydanında savaşı kazanmış olmasına rağmen e, öldürülüşünü anlatan meşhur bir tasvirdir bu. Sakladığı hançerini birden çıkarıyor, ayağa kalkıyor ve Sultan birinci Murat'ın böğrüne saplamış. Böğrüne saplayınca da iç organları orada çıkartılıyor, vücudu tahnit ediliyor. Gerçek naaşı buraya getiriliyor birinci Murat'ın. Bursa'da Hüdavendigar Camii'nin yanındadır. Ee, orada organlarının gömüldüğü yerde de bugün Kosova'da hala ziyaret edilen bir Meşhedi Hüdavendigar adında bir türbesi daha vardır.
Burası yine bizim erken dönem Osmanlı kroniklerinde anlatılan enteresan bir sahne. Sultan Yıldırım Beyazıt, Niğbolu, Nikopoli kalesini kuşatmış olan Haçlıların, bakın bu hemen Tuna Nehri'nin yanındadır. Bulgaristan-Romanya sınırında bir kale. Burayı kuşatınca Haçlılar, bakın şurada bir ordu var, büyük bir ordu kuşatıyor. Sultan Yıldırım Beyazıt da çok deli bir adammış. Tebdili kıyafetle, cesaretle tek başına atına biniyor ve gidiyor Doğan Bey'e doğru sesleniyor. Buraya Doğan, buraya Doğan. Az daha sabredesin, ordum gelmek üzere diyor. Doğan Bey şaşırıyor ve sultanım diyor, devletinizde kafire zebun değiliz, merak etmeyin, beklemedeyiz diye sesleniyor. Bu diyaloglar anlatılır bizim eski, eski Osmanlı kroniklerinde ve padişah hemen geri dönüyor. Bazı askerler atıyla birinin gelip kaledeki biriyle konuştuğunu anlatınca buna kim cesaret edebilir diye Haçlı komutanları o gelenlerin e, kulaklarını kestiriyorlar. Böyle saçma bir şeye inanmayın, nasıl inanırsınız? Dolayısıyla bu hadise Yıldırım Beyazıt'ın cesaretini anlatan ilginç bir hadise olarak nakledilir. Ve Sultan Yıldırım Beyazıt bu savaşı kazandıktan sonra bin üç yüz doksan altı senesinde Ulu Cami'nin inşaatını başlatıyor. Ulu Cami'ye gideceğiz bugün. Ulu Cami'yi görüyorsunuz. Burada hazırlık aşamasında Mimar Ali Neccar Bey var. Dedesinin yaptırdığı Orhan Gazi Camii gösterilmiş hemen Emirhan ile birlikte. İlk yapılan han Emirhan, bunun etrafında cami teşekkür edecek. Ulu Cami'nin yanında Hanlar bölgesi teşekkür edecek. Bakın bu Somuncu babamız meşhur Ekmekçi Koca olarak da anılıyor. Ulu Cami'nin açılışında meşhur hutbeyi veren kişi, büyük bir bilgin. Ee, burada hutbeyi verdikten sonra meşhur olunca şöhret afettir demiş. Ben meşhur olduğum yerde yaşayamam. Ve Malatya Darende'ye gitmiş. Aksaray'a da uğramış. Ee, o dönemin ilginç simalarından bir tanesi. Hemen burada Emir Sultan Hazretleri'ni görüyoruz. Bu da Bursa'mızda e, en çok ziyaret edilen türbeye sahip olan büyük mutasavvıftır. Emir Sultan Hazretleri kılıç kuşatıyor. Ee, Çelebi Mehmet'e malumunuz Eyüp Sultan'da taklidi seyf merasimi, kılıç kuşanma merasimleri her tahta çıkan Osmanlı padişahı tarafından gerçekleştirilirdi. İşte o gelenek Bursa'da başlamıştır. Bursa'da Emir Sultan Çelebi Mehmet'e kılıç kuşatırken gösteriliyor. Tabii o gün Çelebi Mehmet Yeşil Külliye ile anılıyor. Bursa'mızın en güzel külliyesi, Yeşil Türbe, Yeşil Cami, Yeşil İmareti, Yeşil Hamamı, Yeşil Medrese, bu yapılar topluluğu yeşil çinilerle, kaşi çinilerle kaplı olduğu için günümüze kadar sağlam gelmiş on beşinci yüzyılın renkli sır tekniğiyle yapılmış çok zevkli çinileri. Bakın burada çini işçiliklerini yapan ustalar. Mimar Hacı İvaz Paşa eşliğinde kontrol gerçekleştiriliyor. Yeşil Cami'nin mimarıdır. Aynı zamanda dönemin veziridir. Çok ünlü bir adamdır. Bu adamla ilgili müstakil kitaplar bile var yani. Enteresan bir sima. Hacı İvaz Paşa. Hacı İvaz Paşa Yeşil Türbe'yi mimarı olduğu için e, burada incelerken çinilerini gösterilmiş.
Hangi çini bu?
Bunlar İznik çinileri abi, doğru. İznik'te üretilmiş olan çiniler. Ve son olarak burada Sultan ikinci Murat'ı etrafındaki şair ve bilginlerle birlikte görüyoruz. Haftada iki gün bilginlerle, şairlerle bir araya gelmeyi severmiş Sultan ikinci Murat. Fatih Sultan Mehmet'in babasıdır. Burada da Muradiye Külliyesi tasvir edilmiş. Arkadaki Muradiye Camii'dir. İşte o külliye içerisinde bir sohbet meclisi burada gösteriliyor. Evet. Bakın Orhan Gazi ve Osman Gazi'nin türbeleri. Burada yapılan çalışmada hemen şu ön tarafta daha sonradan kapatılmış olsa da bir apsis zeminde radarla tespit edildi. Yani burası e, o manastırın Katolikon kilise kısmıydı. Eskiden orada var olan, şurada resmini gösterdim ya, yani Prodromos Manastırı'nın Katolikon kısmıymış. Burası da bir martirmiş. E, bir türbe alanı. E, daha sonradan içine bunun Osman Gazi defnedilecek. Kiliseye de Orhan Gazi defnedilecek. Şu anda ikisi de Orhan ve Osman türbeleri.
Süper.
Şimdi şöyle detayları görmeye çalışın. Az sonra hepsini tekrar tekrar anlatacağım.
Harika bir yer. Son zamanlarda bu çok moda oldu bu şey. Manisa'da var mesela. Manisa'da var.
Seyirciler, Panorama var. Ee, burası kırk iki metrelik çapıyla vermiş miydiniz bu bilgileri?
Lütfen siz tekrar verin. Sorun.
Ha, tamam. E, dünyanın en büyük tam panoraması. Tam panoramada aslında farklı diğer panoramalardan farklı. Gökyüzünün olmaması diğer panoramalarda. Burada gökyüzü var. Burada e, dünyada tam panorama. Burada İstanbul'da gökyüzü. Normalde ışıklandırma bu çıktığımızda bunun çatısı oluyor. Ve gördüğünüz kısım üç altmış derece e, bir şekilde resim resmediliyor. Işıklandırma gösteriyor ama bizdeki ışıklandırma bu panoramanın altından geliyor. Dolayısıyla e, buradan oraya olan uzaklıkta zaten en az on metre olmak durumunda. Yani seyirciyle duvar arasında en az on metre olması lazım.
Sizin bu içinde daha rahat çekilmesi, üç boyutlu olması, farklı yapısı vesaire. E, dolayısıyla da e, bu özellikleriyle e, fark yaratıyor bu çalışma. E, ayrıca söylemek istediğim resim iki bin beş yüz metrekare yüzey alanı kaplıyor ve e, on binin üzerinde insan hayvan figürü var. Resmin yapılması dört yılda yakın bir süre sürdü. İki yıl üst üste ressamlar gelip altı insan figürünü gözlemlediler, fotoğraf çektiler. Buna göre yeşilin tonu, ağaçlardaki yaprak dökümü, bulutların konumlanması, güneşin saatleri,
İsmini bir saat yani. İsmi belli bir saat.
Tahmini olarak öyle söyleniyor. Ee, yani o saat canlandırılmaya çalışıldı ve bu gözlemler sonucunda oluşturuldu.
Bir şey sorabilir miyim? Yani bunların hepsi birleştirildi mi sonra?
Evet, daha sonra bunlar polyester plakalar üzerinde basılarak e, sınırlanmış bir şekilde yerleştirilmiş yerleştirildi.
Önce yağlı boyayla yapılıyor.
Yok, dijital resim.
Dijital resim.
Ee, daha sonra burada bir
Bazı görüntüler göstereceğim ama öncelikle Emek Hanım'ın bahsettiği, bakın buradaki insan figürleri kullanılırken çoğu insanın sureti gerçek insanlardan esinlenilmiş. Mesela benim hemen dikkatimi çekmişti. Çok güzel bir film vardır, Baba Aziz. Hepinize izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir sanat filmi. Bu Baba Aziz filmindeki başroldeki ihtiyar amca burada tasvir edildi. Resmedildi. Şöyle size de göstereyim. Bakın şu amcamız nerede? Tam karşıda saz çalıyor bakın. Aynı amca olduğunu görebilirsiniz. Suret birebir aynı.
zeytin ağacının altı.
Zeytin ağacının altında bakın saz çalan amcamız şu amcamızdır. Baba Aziz filminin kara <laughs> karakteri. Ee, burada Bekir Develi abinin falan yüzü falan da görülüyor. Bir sürü önemli simanın şeyi var. Ee, tasviri var. Şimdi burada karşıda e, bugün Tophane'ye çıkarken yanından geçtiğimiz Saltanat Kapı'yı görüyorsunuz. Yani biz e, Ulu Cami'nin yanından yukarı Tophane'ye doğru giderken şu yolu kullanıyoruz. Ulu Cami nerede? Ulu Cami henüz daha yapılmamış. Çünkü Bursa'nın fethini anlattığı için bu görsel bin üç yüz yirmi altı yılını gösteriyor. Ulu Cami ise o yüzyılın sonunda bin üç yüz doksan dokuz yılında tam şu karşıda yapılacak. Şu zeytin ağacının arka taraflarında. Dolayısıyla Bursa Çarşısı bu alanda teşekkül edecek ama henüz daha bin üç yüz yirmi altıda yok. O dönemde yukarıdan aşağıya bakın dereler akıyor. Ee, bu derenin olduğu yer Suku Semek, Bazarı Mahi, Balık Pazarı adıyla bir zamanlar, yani dereden balık da tutulurmuş. Burada bir mahallenin teşekkül etmesini sağlamış. Balık Pazarı Mahallesi. O mahallenin olduğu yerde bugün neler var? Bali Bey Hanı'nın olduğu alanda anlatacağım gittiğimizde. Ee, bugün bizim şu anda bulunduğumuz yer, panoramanın olduğu yer, bu resimdeki görselde, bu resimdeki Bursa'da ta karşılara denk geliyor. Şu alt tarafta değirmenin olduğu alanları görüyorsunuz. Oralara denk geliyor. Çünkü biz hemen şimdi Gökdere'nin yanındayız. Bakın Gökdere yukarıdan aşağıya akıyor. O derenin hemen yan tarafında panoramanın olduğu alan. Burada şimdi neler görebiliyoruz? Hemen şöyle İşte Balaban Bey Kalesi'ni yaptırmış Osman Gazi şehri alabilmek için havale kuleleri olarak bakın karşıda doğuda Balaban Bey Kalesi, o kalenin üzerinden oğlu Orhan Gazi'ye vasiyetini bırakmıştı. Beni şol gümüşlü kümbetin altına koy diye. Bakın karşıda o gümüşlü kümbet olarak adlandırılan meşhur manastır. Bu manastırın kimliği konusunda en son iki bin yirmi bir senesinde yapılan Beysarayı Sempozyumunda da bir netleşme sağlanamadı. Bazı seyyahlar Yannis Prodromos Manastırı, bazı seyyahlar Saint Elia Manastırı olarak buradan bahsediyor. Fakat hala netlik kazanabilmiş değil. Ama kesin olarak bildiğimiz şey Osman Gazi ve Orhan Gazi orada yatıyor. Ve tam şu sancağı diken Ahi Hasan. Hani İstanbul'da Ulubatlı Hasan, bizim Bursa'mızda da bir Hasan Ruslara sancak dikmiş. Ahi Hasan, e, Hisar'da bugün Tophane Endüstri Meslek Lisesi'nin olduğu alanda bir camisi, tekkesi de vardı bu Ahi Hasan'ın. Onun arkasındaki Aziz Mikail Kilisesi'nin bakın şöyle yüksek kasnaklı kubbesi görülüyor. Bu Aziz Mikail Kilisesi'nin bugün zemin kalıntıları ortaya çıkartıldı. Son Beysarayı Sempozyumunda o en azından netleşmiş oldu. Ama içeride bir sürü kilise var. Bu kiliselerin en önemlilerinden bir tanesi şehirdeki, bakın tam güneydoğu köşesinde bugün İftade Camii'nin olduğu yerde Megistemone Büyük Manastır adıyla bir zamanlar şu Uludağ'da bulunan manastırların toplanarak bir araya e, geldiği, şehir içerisine güvenlik gerekçesiyle taşındığı Büyük Manastır. Tam güneydoğuda bulunmaktaydı. Bugün orada İftade Camii yer alıyor. Burada e, Bizans döneminde var olan manastırlardan bazıları resmedilmiş. Mesela şu karşıdaki e, bugün Zeyno'lara çıkan Z yolu üzerinde Libyana Manastırı'dır. Libyana Manastırı gösterilmiş. Bakın tam karşıda şu Uludağ'ın Bakacak Tepesi en yüksek noktası şehir merkezinden görülen bin altı yüz metre. Asıl zirve arkada ama şehir merkezinden en çok burayı, bu yüksekliği görüyoruz. O Bakacak Tepesi'nin altından şöyle gözümüzü ilerlettiğimizde orada gördüğünüz küçük manastır Libyana Manastırı, o tasvir edildi. Hemen yukarıda Saint Konstantin, Yahudi Konstantin olarak da bilinen bir Uludağ keşişinin manastırı bakın tepede gösterildi. Bu tarafta tam karşıda Abdal Murat Türbesi'nin olduğu yerde Trikalis Manastırı tam şeyin arkasında görülüyor. Ahi Hasan'ın arkasında. Yine bakın tam karşıda bugün Çekirge sırtlarına yakın bir e, noktada Çekirge'ye giden, aslında Uludağ'a giden de yol üzerinde, Alacahırka'dan çıkan yol üzerinde bir manastır görülüyor. O manastır Agorlar Manastırı veya bir şubesi olabilir. E, burada canlandırıldılar. Şimdi bakın burada Çelik Palas Oteli vardı Bursa'mızda. Onun olduğu yere yakın bir noktada Aktimur Kalesi yaptırılmıştı. Yani şehre hem doğudan hem de batıdan giriş çıkışı yasaklamıştı Osman Gazi. O karşıdaki Aktimur e, Kalesi'dir. E, bu kale günümüze hiç ulaşamadı. Arkadaki Balaban Bey Kalesi ise bir duvarı ile günümüze kadar ulaşmayı başardı. Şimdi bakın şehir sur yoluyla alınmış. Derler ki o dönemde Rumlar Orhan Gazi'nin adaletine güvendiler ve şöyle dediler.
Munsif idi Orhan-ı Dadger, ağanın adıyla unutuldu Adli Ömer. Yani bu Orhan öylesine adaletliydi ki, bunu Aşık Paşazade böyle anlatıyor. Onun adaletiyle Hazreti Ömer'in adaleti dahi unutula geldi. Bunun üzerine onlar teslim olmaya başladılar. Kalelerini vermeye başladılar. İşte Bursa Kalesi'nin alanıdır. Diyor ki Aşık Paşazade, gayrimüslimlerin bir küçüğüne dahi dokunulmadı. İçerideki gayrimüslimler dışarıya çıkartıldı. Onların e, gitmelerine izin verildi ve şehire Müslümanlar artık yerleştirildi. Fakat onlar bakın kitleler halinde buradan Mudanya Gemlik hattından e, İstanbul'a taşınmalarına, gitmelerine izin verildi. Bakın tam karşıda Orhan Gazi görünüyor. Oradaki otun altında, çadırın hemen tellisinin altında Orhan Gazi şehri teslim alıyor. Kimler alıyor? Hemen arkasında manzara olan var olan Orhan. Kayıp Orhan Paşa bu kişi o dönemde Bursa'nın fethini etmiş. Hazinesini dinliyorsunuz. Hemen hemen arkada sandıklarını görüyorsunuz. Ve Orhan Gazi'ye şehri teslim ediyor. Orhan Gazi'nin şehre giriş yaptığı kapı Fetih Kapı'dır. Bakın hemen bizim şu anda gördüğümüz bu kapı Saltanat Kapı'ydı. Çünkü buradan girince sağ tarafta Saltanat Merkezi, e, Bey Sarayı bulunurdu. E, şehre giriş yapılan Fetih Kapı ise arka taraftadır. Çünkü bakın tam arkada ordunun konuşlandığı yeri görebilirsiniz sırtlarda. Oradan şehre giriş yapıldı. Bugün Pınarbaşı Parkı'nın olduğu alan Fetih Kapı'nın olduğu yerdir. Bugün şu manzaradan neler görebiliyoruz? Ee, bu panoramanın tasvir edildiği yer yaklaşık olarak çarşıdaki İvaz Paşa Camii'nin olduğu yere denk geliyor. İvaz Paşa Camii'nin minaresine çıksanız açı olarak tam bu açıyı görürsünüz. Çünkü karşıda Saltanat e, kapısı, Bursa surları sıralanmış. E, günümüzde tabii binalar yığını var artık, bu yeşillik yok. E, ama Ulu Cami hemen karşıda görülür. Orhan Camii onun yanında solda görülür. Bugün aşağı yukarı çarşı tarafından yapılmış bir çizim. O dönemde insanların günlük uğraşları
Yok.
tasvirler de var. Bakın burada görmüş olduğunuz kişilikler, güreş yapanlar, bunlar o dönemin aktarımları. Mesela Gregory Palamas diye bir tane e, Ortodoks büyüğü, din büyüğü Orhan Gazi'ye esir düşüyor. Onun hatıratı önemli detaylar sunuyor. O mesela diyor ki, Türkleri gördüm Orhan'ın etrafında. Açık alanda dolaşmayı çok severlerdi. Güreş yaparlardı. Bakın şurada güreş yapan delikanlıları görüyorsunuz. O mesela bir Orhan Gazi döneminin betimlemesini yapmış. İşte onun gibi betimlemelerden hareketle burada görmüş olduğumuz bu e, tasvirler oluşturuldu diyebiliriz. Size bugün Helenistik dönemden kalma bir mezarlık göstereceğim. Şayet açık olursa Geyve Han'ın hemen yanında bir Mezar alanı. Bakın tam karşıda bir mezar var. Bir Helenistik dönem mezarıdır. Roma hakimiyeti öncesinde burada Bitinya Krallığı varken orada bir nekropol, bir mezar alanı varmış. İşte o mezar alanı bakın burada canlandırıldı. O mezarlardan bugün e, bir tanesi yerin dört metre altında bin dokuz yüz altmış dokuz yılındaki e, bir bina yapımı esnasında ortaya çıkarıldı. Bugün şayet açık olursa gezimiz esnasında oraya da uğrayacağız. Tam karşıda da işte onun canlandırmasını görüyoruz. Popüler zannedersiniz ama Erguvan'ın bayramı sadece Bursa'da yapılır. Nasıl ki Boğaz'da Erguvan açtığı zaman Nisan ayında güzel görüntüler oluyor ama Bursa'da şöyle bir gelenek vardır. Erguvan çiçekleri açıldığı zaman dervişler Emir Sultan'ı ziyaret ederler. Bu yüzden bütün Anadolu'dan dervişler Erguvan çiçeklerinin açılmasını beklerler. Erguvan çiçekleri açıldığında özellikle Hüdavendigar bölgesinin civarından bütün tekkelerden dervişler Evliya Çelebi bunlardan birine denk gelmiş çünkü deniz gibi insan kalabalığı, deniz gibi derviş kalabalığı burada bir seremoni oluşturdu. Büyük bir e, kitle ilahiler eşliğinde Emir Sultan'ı ziyaret ederdi. İşte o ziyaretlere Erguvan Bayramı adı verilirdi. E, bu bayramlar, Erguvan bayramları Bursa'da hala kutlanır. Bugün Bursa Büyükşehir Belediyesi de, Yıldırım Belediyesi de etkinlikler yapar mevsim geldiğinde. E, dolayısıyla Erguvan ağacı Bursa'da çok önemsenir. Ve bir diğer ağaç çınar ağacı. Bursa'mızda altı yüz yıllık çınarlar vardır. Bunların en popüleri Uludağ yolu üzerinde İnkaya köyündeki İnkaya Çınarı'dır. İnkaya Çınarı'nın birebir görüntüsü buraya aksettirildi. İnkaya Çınarı'nın bir şeyidir bu, tasviri. Normalde konum olarak orada değil, Uludağ yolu üzerinde ama Bursa'mızın çınarları meşhur olduğu için bir çınar görüntüsü buraya konulsun istendi. Güzel bir tercih yapılmış oldu. Hah dedim, şimdi anlamış oldum. Yeşil Yayla eskiden nasıl yaylaymış. Ee, günümüzde ne yazık ki ancak şehrin biraz daha dışında bu yeşilliğe tesadüf edebiliyoruz. Evet, benim söyleyeceklerim bunlar.